2-3 yaş döneminde çocuğunuzun dil gelişimini destekleyelim. Madde 7. Çocuğunuza yeni kelimelerin anlamlarını öğrenmesine yardımcı olmak için halihazırda bildiği kelimelerle birlikte kullanın. Yaşlı, ihtiyar amca uyuyor. Bakayım başında, kafanda ne var? Madde 8. Bir hazine kutusu hazırlayın ve içerisine değişik nesneler koyun. Küçük korsanız bir şeyleri kutudan çıkarırken isimlendirmesini teşvik edebilirsiniz. Nesneleri giysi, yiyecek, meyve, hayvan gibi kategorilere ayırması konusunda yardımcı olabilirsiniz. Madde 9. Gazete ve dergilerden resimler keserek kolaj yapın. Çocuğunuzun yapıştırması ve resimlere isim vermesi, nesnelerin ne işe yaradığı, nerede nasıl kullanıldığını anlatması konusunda teşvik edici olun. Madde 10. Birlikte aile fotoğraflarına bakın. Resimlerdeki akrabaların isimlerini ve resimlerde neler yaptığı hakkında konuşabilirsiniz. Madde 11. Resimlerin altına basit ifadeler yazın. Babanın doğum günü kutlu olsun, yüzebilirim. Bu şekilde çocuğunuz harflerin bir şey ifade ettiğini anlamaya başlayacaktır. Madde 12. Çocuğunuza evet hayırlı sorular sormak yerine seçenekli sorular sorun. Örneğin süt ister misin demek yerine süt mü istersin, meyve suyu mu diyebilirsiniz. Ve cevabı için beklentiyle bakın, cevabına karşı yanıtlayıcı olun. Süt istiyorsun, hemen sana süt getiriyorum diyebilirsiniz. Madde 13. Şarkılar, tekerlemeler söyleyin ve parmak oyunları oynayın. Böylece dilin ritmini ve sesleri öğrenmesi konusunda çocuğunuza yardımcı olmuş olursunuz.